Şimdi emlak, ikincisi emlak biliyorsunuz benim hiç tavsiye etmediğim. Krediyle alıp 5 katı kredi normal zamanlarda, anormal zamanlarda bir arkadaş diyor ki arkadaşlar Türkiye'nin artık diyor döviz ihtiyacı bitti diyor. Türkiye'nin artık döviz ihtiyacı bitmedi arkadaşlar. Türkiye'nin döviz ihtiyacı 20 kat olarak bekliyor arkada. Sadece geciktiriliyor. Bakın bütün bu yokluklara rağmen yerli araba üretimi yabancı ithal arabanın yarısına düşmüş durumda. Tofaş'tan şuradan buradan takır takır işçiler çıkartılırken yurt dışından deli araba ithal ediliyor. Çünkü meşhur %20 Hollandalı devam ediyor alımına. Sen yarın Hollandalılara olan imkanı 48 ay 60 ay vadeli faizler diyelim düştü. McQueen başarılı oldu. Üzerinden 12 ay geçti. Bir şey yok. Bugünden 12 gün var. Faizler ayın, enflasyon ayın 20-25'ine düştü. Ayın 25'ine düştü. Faiz hala aynı mı kalacak? 3-3,5 mu olacak aylık? 2, 2,90 mı olacak? 1,5'a düşecek, 1'e düşecek. Sen 1'e düştüğü zaman arkadaş arabayı yani ne yapacaksın? Hemen kapatalım 3 tane çoluğa çocuğa hanıma falan kaplumbağa gibi değil mi? Ev desen evler zannetmeyin yerli ürünle yapılıyor. İçindeki ham maddelerin büyük çoğunluğu %60-70'i dövizden gelen ham maddeler. Konutların inşaat kısmını söylüyorum. Arsa kısmı tamamen yerli malıdır ama onda daha da pahalılık vardır. Çünkü o da ona göre fiyatlanıyor. Kalabalığa göre fiyatlanıyor. Evin arsa kısmı. Dolayısıyla buralarda faizler düştüğü zaman muazzam bir hücum gelecektir. Hem evlere hem arabalara, beyaz eşyalara. 48 ayda buzdolabı yenile. İsterse 50 milyon olsun. Ben ayda kaç lira ödeyeceğim bana onu söyle. Hani şeyci dükkanları gibi. Çeyiz dükkanları ben size anlattım ya. Adam hiç fiyata bakmıyor. Diyor ki ayda 10 lira diyor. Tamam abi sar diyor. Ne kadar ödeyeceğim? Abi sen sar diyor ya. 10 lira ayda ben öderim nasıl diyor. Sonsuza kadar olsun. Aidat gibi olsun diyor. Tamam şey gibi. Cep telefonu aidatı gibi olsun cep telefonunun fiyatı diyor. İçine koy. Hatta bedava verebilirsin cep telefonu değil mi? Niye 48 ay taksiti böl içine. Yani olmadı mı? Ben ilk çıktığı zaman arkadaşlar biliyorsunuz bu şey markalar vardı. Şimdi yok onlar rahatça söyleniyor zaten Ericsson, Ericsson falan filan. O İsveç markaları. 10 kiloluk 20 kiloluk çamaşır tozu alana, toz deterjanı perboratlı alanlara karton kutunun içinden cep telefonu hediye verildi bu ülkede. Hediye hediye. Hat yok. Hat yok. Hattı sen alacaksın. Sadece şey cihaz kısmı. Dolayısıyla ne günlerde onlar öyle elimizde dolu dolu da taşıyorduk o telefonlarımızı. Değil mi? Öyle akıllı makıllı da değildi. Aptaldı. Hem sadece konuşmaya yarıyordu. Şimdikiler akıllı işte böyle dünya kadar yapay zeka enerji tükettiriyorlar. He. Emlakı da anladık değil mi? Burada diyecek bir şey yok. Kredili emlak öncelikle. Kredisiz emlak. İnsan nüfusu rahatlıyor. Çoğu insan işsiz kalacağı için evde oturacaklar zaten. Evde oturmak için kiralık evleri olmaları lazım bir şekilde. Ya da sahip oldukları evleri olması lazım.